Evet güzel insanlar, günün ikinci videosu. Sert gireceğim biraz. Hiç kimsede utanma, arlanma yok arkadaşlar. Bu maçtan önce Beşiktaş şu kadar fark yer, Beşiktaş şöyle olur, Beşiktaş böyle olur diyenler şimdi utanmadan efendim yok işte Ajax maçı asılmadı falan filan bilmem ne bilmem ne. Öncelikle Serdar Sarıdağ YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. Zaten utanmazları temizlenirse utanmazları bir basının, bir futbol dünyasının her şey daha güllük gülistanlık olur. Ajax'ın hocası maçtan sonra ne dedi be? Adam bir dinle. Ajax'ın hocası maçtan sonra Beşiktaş hakkında neler söyledi? Bir dinle ya. Utanmasa diyecek ki Ajax Beşiktaş'a yattı. O yüzden iki tane attı. Hani Ajax'ın çok da umurunda. Hani Ajax'la Beşiktaş kardeş kulüpler ya. Çok da umurunda Ajax'ın. Acımaz. Acımaz hayatta tam tersine. Mümkün olabildiği kadar gol atmak isterler. Tam tersine. Böyle bir fırsat geldiğinde yani Sporting'i deplasmanda beş attılar. beş, beş. Bu eksik kadroyla, bu gençlerle Fenerbahçe, Galatasaray bu sahadan bu skorla ayrılsa bir topu direkten dönecek, nizami golü bana göre sayılmayacak. Yer yerinden oynatırdı. Utanmazların bazıları yeri yerinden oynatırdı. Neyine batıyor Beşiktaş'ın bu, bu şekilde hani fark yememesi senin neyine batıyor? Seni niye rahatsız ediyor? Hani ne nedir bu? Ne olur yani helal olsun Beşiktaş desen, yenildin ama şu gençleri kazandın, şunlar oldu, bunlar oldu desen ne olur? Bu adamlarla futbol konuşulmaz normalde ama işte hasbelkader kendilerine yer buluyorlar. Futbol konuşuluyor maalesef. Ben inanın çarşıları, pazarları çok gezen adamım. Esnafla sohbet eden adamım. Halkla oturur konuşuruz. Ben de halkın bir parçasıyım. Hiçbir zaman kendimi öyle ayrı böyle ayrı yok televizyonu çukur falan görmedik. Hepimizin sonu toprağın altında solucanlara yem olmak. O yüzden kimse kimseyi kandırmasın. Kimse kasıntılı yürümesin, kasıntılı oturmasın, ulema, futbol uleması gibi oturmasın. Sizin bildiğinizden daha fazlasını bu ülkenin kıraathanelerinde bilen insanlar gördüm ben. Bak çok net söylüyorum. Restoranlarında, meyhanelerinde, kıraathanelerinde, her yerde, Türkiye'nin her yerinde, çarşısında, pazarında gören, sizden daha iyi konuşan insanlar gördüm.
Bak çok net söylüyorum. O yüzden sizin böyle konuşmanız normal. Futbol cahilliği böyle bir şey demek ki. Ajax'ın hocası durumu çok güzel özetledi. Beşiktaş'ın ne kadar iyi bir takım olduğunu, kendi ligimizdeki takımlardan bile üst düzey bir takım olduğunu söyledi. O da size kapak olsun. Öyle herkese futbol konuşulmaz arkadaşlar. Ben o yüzden sokaktaki adamla futbol konuşmayı seviyorum. Çünkü bizim mahalledekilerden bazılarından daha iyi. Daha iyi biliyorlar. Şimdi gelelim maça. Ben bir Beşiktaşlı olarak gurur duydum. Biz, bizim topumuz direkten döndü. Bizim bir golümüz sayılmadı. Bizde yani gencecik çocuklar hayatında yani ilk kez Şampiyonlar Ligi maçı oynayan çocuklar var. Ha bu plan mı değil. Bir çaresizlikten mi? Evet. Bir mecburiyet mi? Evet. Ama bu çocukları bu takıma kazandıran mesela o gençlerden Emrah Bayraktar Hoca o dönemde altyapıdaydı. Şimdi Mehmet Hoca var. Devam ediyor o bayrak yarışı. Ki Mehmet Hoca Emrah Hoca'dan da çok daha böyle hani yaş olarak, tecrübe olarak ama e, Emrah Hoca iyi bir akademisyen, futbol akademisyeni aynı zamanda. E, çok iyi işler yaptı. Ersinleri, Berkayları, Serdarları, Rıdvanları bu kulübün içine sokan hocalardan biridir. Çok teşekkür ederim kendisine. İşte onların meyveleri toplamak çok önemli. Bak işte U on dokuzda Mehmet Ekşi, Sergen Yalçın, yönetici Fırat Fidan yeni yeni oyuncular getiriyorlar. Altyapılara. Daha alt yaş gruplarına hatta. U on dokuz diyorum ama daha alt yaş gruplarına. İnşallah onları da yıllar sonra Avrupa arenalarında görürüz. Çünkü bu kulüplerimizin bu oyuncuları parlatıp satmaya ihtiyacı var. Şampiyonlar Ligi gelir bitti. Böyle hani ilk videoda bahsediyordum ya bazı ayrılıkçı tiplerden. Bitti. Yani bizim artık farklı bir yere gitmemiz lazım. Bir bütün olmamız lazım. Ben dünkü Beşiktaş'ı eleştirecek tarafı var. Ama dünkü Beşiktaş'ı şans, tesadüf falan deyip eleştiren adamla futbol konuşmam, selam bile vermem. Selam bile hak etmiyorlar. O nedenle arkadaşlar ee, sizin yorumlarınıza bakıyorum. Bazen uzun uzun yazıyorsunuz. Ben hepsini okuyorum bu arada arkadaşlar. Bazılarına cevap veriyorum. Hakkınızı helal edin. Hakikaten çok yoğun e, bir dönemdeyiz. E, zamanla oturtacağız onu inşallah. İnanın içinizde o kadar güzel yorumlar yapanlar var ki. Yani bizim mahalledeki adamlardan daha iyi yapıyorlar. Bak çok net söylüyorum. O yüzden Beşiktaş dün çok iyi işler yaptı. İyi şeyler de kazandı. Alabilir miydi maçı? Hiç belli olmaz. Futbol bu. Ama bugün e, konuşuluyor. Hollanda basınından da bazı Yani zır futbol cahili diyebileceğim adamlar. Ya işte Ajax fazla asılmadı, acımadı falan filan. O da Hollanda basındaki o arkadaş da hocasının, Ajax'ın hocasının demecini alsın. Manşet yapsın. Yani alsın derken başka bir şey algılamayın. Alsın, manşet yapsın. O yüzden Avrupa'daki gazetecilerin bazıları, hocalar zaten sıkıntılar yaşıyor, fark ediyorsunuz. Yani zaten şeydi, Van Gaal'de bir e, basın toplantısı gazeteci böyle aldı yerden yere, hani aslan böyle işte ceylanın yavrusunu alır böyle bir sallar ya, her tarafı kırılır bırakır. Öyle yaptı Van Gaal. Adamı aldı böyle ısırdı, tuttu kafasını oradan oraya vurdu, bitirdi adamı. Demek ki Hollanda basınında da herhalde çok iyi, yani futbolu herhalde başka maç seyretti arkadaş. Seni oynat. Ben ha şunu baktım. Ajax <laughs> normal futbolunu oynayamadı ama kim yaptı bunu? Beşiktaş. Ne alan bıraktı. Oyunu da çirkinleştirmedi ha. Çamura falan yatmadı. Golü kovaladı. Ama haddini bilerek. Çünkü kadron kısıtlı. Karşındaki kadronun bütçesi zaten karşındaki kadro Sporting'i beş atmış kadro. Deplasmanda, Lizbon'da. Beşiktaş yani gücünü bilerek oynadı. Aklını kullanarak oynadı. Aklı vardı. Beşiktaş'ın aklı vardı. Sergen Yalçın aklı vardı sahada. Arkadaşlar. E Chelsea maçında top hep Chelsea'deydi. Oyunun hakimi hep Chelsea'ydi. Ama iki hareket işi bitirdi. İki hareket. İki Sergen Yalçın golü iş bitirdi. Olaya öyle bakın. Dolayısıyla Sergen Hoca'yı da kutluyorum. İkinci Şampiyonlar Ligi maçı. Oradan böyle yazıyorlar Twitter'da. Sergen Hoca Şampiyonlar Ligi'ne çok yakıştı falan filan diye sallıyorlar. Arkadaşım bırak Türk takımı puan toplasın ya. Ayıptır ya. Utanın ya. Bırak Türk takımı top, puan toplasın. Sizin içinizden o futboldaki vatanperverliğinizi, milliyetçiliğinizi alan yapıyı var ya, lanetliyorum. Hangi kafadasınız lanetliyorum. Hangi o zehri size kim zerk ettiyse lanetliyorum arkadaşlar. Bunlar en büyük sorun. Ama medyada amigolar var. Ben doksanlı yıllarda görüyordum amigoları. Yapmayın abi diyorduk. Etmeyin abi diyorduk. O yüzden ben böyle çok daha böyle elit adamları takip ediyorduk. Böyle yani halka yakın gözüküyorlar ama amigolar. Kutuplaştırıyorlar. E kusura bakma, biz de o zaman o adamları izlerdik. Yani etliye sütlüye dokunmaz ama insanları kutuplaştırmıyordu onlar. İşte bunlar halen uzantıları devam ediyor. İşte Beşiktaş maçını öyle yorumluyorlar. Öyle görüyorlar arkadaşlar. Yani onlarla var ya futbol değil, futbol hiçbir şey konuşulmaz.
Netice itibariyle bir oyun karakteri koydu. sıfır puan. Dortmund karşısında bir oyun karakteri vardı. Ajax karşısında bir oyun karakteri vardı. Beşiktaş'ın zor bir takım olduklarını artık biliyorlar. İyi bir hocasının olduğunu, iyi bir takım kurgusunun olduğunu, iyi bir oyun planının olduğunu biliyorlar. İnşallah bundan sonraki Şampiyonlar Ligi maçında eğer T F F lütfedip araya maçlar sıkıştırmazsa iki günde biri, bundan sonraki maçlarda kalan maçlarda Türk takımları puan toplar inşallah. E Beşiktaş'ın şimdi şöyle bir avantajı var. İçeride Sporting. Eğer o Sporting karşısından galibiyetle ayrılırsa durum biraz değişir arkadaşlar. Durum biraz değişir. E, deplasman, Sporting, işte Ajax içeride. Buralardan e, mümkün olabildiği kadar çok puan toplamaya çalışacak bir sistem Beşiktaş'a büyük artılar getirebilir. Maddi manevi. Bakın o oyuncuları parlatma açısından. Oralar bir vitrin. Beşiktaş'ın artık iki senede bir büyük bir meblağ karşısında genç oyuncu satmaya da ihtiyacı var. Buraya doğru hareket ediyorlar. Ee, inşallah o günleri de görürüz güzel insanlar. Beşiktaş iyi oynadı. Skordan bağımsız konuşuyoruz. Efendim Ajax yüklenmedi, acı işte çok asılmadı falan diyen adamla da futbol konuşmayı geçtim. Selam bile vermem onlara. Güzel insanlar, gurur duyacağınız bir takım vardı dün akşam. Allah'a emanet olun.